Çok güzelsin.
Çok güzel oldu.
Çok güzel. Ben de daha iyiyim. Dün neydik, bugün ne olduk? Evet. Bizim oda manzaramız da bu şekilde. Şurada havuzu da var. Bugün ikinci günümüz. Bugün keyif günü. Çok tatlısın. Gel. Ay. Oy, oy, oy. Seveyim mi seni? Hadi gel gezmeye gidelim. Kamp içinde güzel bir alan. Burası da yine kamp atılabilecek ikinci alanı. Manzara her yerden şahane. Aslında ikinci günümüzde de Likya yolunu böyle yürümüş gibi olacağız. Bugün Kabak Koyu'na gideceğiz sadece. Yollarımız böyle. Düne nazaran daha güzel. Dün biz Faralya'dan orada hemen rota bitiminde Gül Market'ten taksi çağırdık. Akşam çok güzeldi. Yemeğimizi yedik. Güzelce uyuduk. Kamp aslında atmak istiyorduk ama rahat bir yatağı hak ettik. Şimdi de bugünü keyifli bir gün ilan edip böyle Kabak Koyu'na yürüyoruz. Hava çok güzel. Dağlar mükemmel. Gel kelebek.
Aslında Likya yolunun sahil yolundan giden diğer alternatif parkuruymuş burası. Yani sahil boyunca devam eden bir parkur var ya.
Hı hı.
O.
Ana şey değil o zaman.
Evet. Yan.
Ana rota.
Evet. Yan.
Çok güzelmiş bu rota ama. Normalde aşağı inen yol.
Evet, çok güzelmiş gerçekten.
Şimdi patika yolu bitirdik. Böyle bir yola doğru gideceğiz. Bakalım. Oradan sonra bir market sanırım çıkacak önümüze. Oradan da Kabak Koyu'na ulaşmış olacağız. Tamam, buradan sonrası demek böyle. Ay ne kadar güzelmiş burası. Marketi burada. Sahile sağdan, şelaleye soldan. Şelale de varmış burada. Bakalım mı? Çok uzak değilse.
İstersen yürüyelim. Baktık karşılaşmıyoruz, döneriz.
Tamam.
Ama sanki sesi geliyor.
Zaten evet, zaten güzel gölge bir yol.
Solda gözüküyor.
5 kilometre, 15 kilometre diyor.
Oo, şelaleye 15 kilometre var sanırım.
15 kilometre çok uzun değil mi ya?
Evet. Ya
Yani 5 kilometre çok fazla da.
ses sanki geliyor ama. Şöyle biriyle konuştuk buradan. 40-45 dakika ama yokuş yukarı gidişi varmış. Zamanı olan için güzel. Sol taraftan da gidilirse bir mağara varmış orada da. Çadır fiyatlarını da sorduk. Kişi başı 500 TL'ye kamp atabilirsiniz. Çok da güzel bir yer bence. Zamanımız olsaydı burada bir iki günde kalmak isterdim açıkçası. Tercih edilebilir. Balkonumuzdan da gözüküyordu köpükçük köpükçük.
Tamam.
Dalgalı bayağı. Bu yoldan da böyle devam ederseniz Cennet Koyu'na gidebilirsiniz. Bu rotadan 8 kilometre bir mesafesi var. Biz şimdi böyle bir görelim dedik buraları da. Tekrar geri dönüyoruz. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Buralarda birçok güzel böyle kamp alanı var. Ama eksisini söylemek gerekirse market çok fazla alternatifi yok. Böyle hazır yiyeceğinizi alıp böyle yapabileceğiniz bir ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz bir market göremedim. Ama onun haricinde güzel. Ben böyle yerlere yakın işte marketler olunca çok hoşuma gidiyor. Çünkü gidiyorsun, bir ihtiyacını alıyorsun, bir atıştırmalık pıt pıtlanacak bir şeyler falan alıyorsun. Ama burada öyle bir imkanımız yok. Kısırdık ha.
20 Nisan 2025 tarihindeyiz ve bugün yürüyecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Gerçekten çok fazla güneş var. Dün çok güzel bir havada yürümüşüz. Eğer hava böyle olsaydı çok daha zorlanırdık.
Taksim her yerdeymiş.
<laughs> Baksana burnum dün nasıl yandı. Oo. <laughs> Çiçekler, böcekler. Dün nasıldım, bugün nasılım? Markete geldik.
Neden Likya yolunu daha yukarılara yapıyorlar biliyor musun? Şeyden dolayı. Korsanlar ulaşamasın diye. Şimdi uzak gelecek onlara. Direkt köyleri böyle sahillere koyarlarsa ne olur? Çok rahat korsanlar bir denizden gelip yağmalayıp giderler. Ama daha uzak yerde koyarsa korsanlar çıkmıyor oraya.
Neredeyse geldik sayılır. Yine bayağı mesafe var sahilden.
Başardım.
Ay bitti. Başardık ama canımız çıktı. Pancar gibi olmuş. Oy. Akşam yemeğimiz de böyle manzaraya karşı. O zaman bize afiyet olsun. <laughs> Bizle beraber geliyorlar.
Nerede oturalım?
Nereye istersen. Aslında şuradan daha iyi açık gözüküyor sanki.
Düşeceksin aşağı.
<laughs> Yanarsın.
Ay çok tehlikeli yerde duruyor.
Oy!
Bak bak onlar nereye gitti düşmüş.
<laughs> Kız nereye çıkıyorsunuz?
Bak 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 bak.
Öyle yapılır mı arkadaşa? Düşse ne yapacaksın? Ya düşse? Aa, ayıp, utan. Güzel güzel yedik, çayımızı içtik. Şimdi odamıza gidiyoruz.
Oha.
Oha!
Ne yapacağız lan? Terliğimi çıkardım. Öldüreyim mi onu?
Öldürme, dışarı kovarız.
Bu bizi uyurken alsaydı ne olacaktı?
Sen orada ne yapıyorsun? Oha!
Nereye gidiyor?
Orada yuvası falan mı var acaba?
İçine girmez inşallah. Kız oraya giriyor sanki. <laughs> Sen bana pasta ver, bunu aşağı atıyorum. <laughs> Çok gitme. Kız nereye attın? Nereye attın?
Şurada.
Şurada şurada. <laughs>
Zift gibi. Şu an sabah gördüğümüz odanın manzarası. Şu karşıda sadece bir ışık var. Böyle.